İstanbul Ticaret Odası'nda ikinci tur seçimin ardından başkan belirlendi. Şekib Avdagiç yeniden başkan oldu. İTO'da bugün seçimlerin ikinci turu yapıldı. Saat 12'de sona eren seçim sonuçlarına göre Avdagiç ikinci defa seçildi. Avdagiç 180 oy alırken rakibi Atilla Bingöl 82 oy aldı. Şekib Avdagiç oylama sonrası yaptığı açıklamada seçimin geride kaldığını belirterek "Şimdi hep birlikte İstanbul ticareti için çalışma zamanı" dedi. İTO'da geçen hafta 81 ayrı meslek kolu için 273 meclis üyesi seçimi yapılmıştı. Şekib Avdagiç, 1982 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'nden makine mühendisi olarak mezun oldu. 1988'de İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi İşletmecilik İhtisas Programı'nı dereceyle bitirdi. Otomotiv sanayinde faaliyet gösteren bir şirketin yönetim kurulu başkanlığını sürdürmektedir. 1990 yılında MÜSİAD'ın kuruculuğunu yapan heyette görev aldı ve 2000 yılına kadar Genel Başkan Yardımcısı olarak görev yaptı. 1995-1999 arası İstanbul Ticaret Odası Meclis Üyeliğinde bulundu. 2005-2009 arasında İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyeliği yaptı. 2008-2009 arasında İstanbul 2010 Avrupa Kültür Başkenti Ajansı Yürütme Kurulu üyeliğinde bulundu. 2009 yılında İstanbul 2010 Avrupa Kültür Başkenti Ajansı Yönetim Kurulu Başkanı oldu ve projenin tamamlanmasıyla bu görevi 2011 yılının Haziran ayında sona erdi. 2009-2013 arasında İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı, 2013-2018 arasında İstanbul Ticaret Odası Meclis Başkanı olarak görev yaptı. 2013-2019 yılları arasında Kompozit Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini üstlendi. Nisan 2018'den itibaren İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı olarak görev yapmaktadır. Şekib Avdagiç, İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı görevinin yanı sıra birçok kurumda da çeşitli görevler icra etmektedir.